Burası Buldur Antalya il sınırı. Şu anda yangın aşağıya doğru sarkmaktadır.
Karacaören Barajı'nın yanındayız.
Barajının üzeri. Helikopterler müdahale ediyor ama bu şekilde sönme şansı zor.
Aşırı rüzgar var. Dağlardaki alevleri görüyorsunuz zaten. Mümkün değil bu rüzgarla bu yangın burada sönmez. Acilen Karaöz girişinde tedbir alınması lazım.
Aynen.
Acilen Karaöz'ün olduğu yerde tedbir alınmazsa eğer bu yangın Döşemealtı Antalya'yı saracak.
Aynen.
Manavgat'ta yaşananların benzeri yaşanacak. Çok büyük bir ormanlık alan şu anda yanmaya başladı. 2 saat sürer ya da sürmez. Karaöz'ün üzerinden Ekşili ve Döşemealtı tarafına ilerleyebilir. Helikopterler çalışıyor ama bir tane helikopter var. Buraya çok aşırı hızlı bir şekilde bir uçak gördük az önce gitti. Çok hızlı bir şekilde helikopter desteği lazım. Daha fazla helikopter.